Herkese selam. Bugün sizlerle dünyanın en kolay pastası olan şarlot pastası yapıyoruz. Derin bir kabın içerisine iki paket krem şantiyi döküyorum. Üzerine iki su bardağı süt ekleyip bir çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Krem şanti hazır olduğunda üzerine bir buçuk paket kırılmış petibör bisküvi döküyorum. bir çay bardağı kadar damla çikolata ve bir çay bardağı robotta çekilmiş fındık ilave ediyorum ve hepsini karıştırıyorum. Dilerseniz içerisine meyve de koyabilirsiniz. Nar, mandalina ve portakal çok yakışıyor ama ben daha sade olması için bu şekilde yaptım. Malzemeler tamamen karıştıktan sonra kullanacağımız kabın içerisine streç film seriyoruz ve yapmış olduğumuz tatlıyı güzelce yerleştiriyoruz. Üzerini düzeltiyoruz. Streç film ile her tarafını kapatıyoruz. Yaklaşık dört beş saat buzdolabında bekletiyoruz. Buzdolabından çıktıktan sonra kolayca kabından ayrılıyor. Streç filmi açıp ters çevirip tabağa yerleştiriyorum. Üzerine hazır çikolata sosu ile şekil veriyorum. İsterseniz eritilmiş çikolata da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Ve şarlot tatlımız hazır. Herkese afiyet olsun. beş dakikada pratik lezzet arayanlar için ideal bir tatlı. Hemen içini de gösteriyorum.